Sizlerle buluşmalarımda bana zirai atıkların büyük bir problem olduğunu dile getirdiniz. Size bu sorunu çözeceğime dair müjdemi ve Muhittin Böcek sözümü vermiştim. Çevre Dostu Çiftçi Kart projemizde bu sözümü huzurunuzda yerine getirmenin de mutluluğunu yaşıyorum.
Bugün Çevre Dostu Çiftçi Kart'ın Kumluca'da ödül törenine nihayet bu aşamaya gelmiş durumdayız. Ağustos ayında biz pilot bölge olarak ilk başladığımızda kendimize bazı hedefler koymuştuk. Binlerce çiftçiye ulaşacağız. Daha sonra bir şekilde çevreye atılan, bilerek veya bilmeyerek bu zirai ilaç ambalaj atıklarının bir şekilde toplanmasını sağlayacağız demiştik. Bu hakikaten Türkiye'de çok örnek bir proje. Hiçbiri bu kadar otomasyonuyla, takip sistemiyle, ödül sistemiyle böyle bir proje olmadı. Dolayısıyla bu proje hem çevreyi koruyor hem aslında çiftçiyi de koruyor bir yerde, kalkındırıyor. Bu bilincin devam etmesini arzuluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hayırlı olsun şimdiden ödüller.
Sağlıklı bir gelecek için, torunlarımız için, çocuklarımız için, toprağımızın sağlığı, suyumuzun sağlığı için çok önemli ve emniyetli. Akıllı otomasyonla bizleri buluşturdular. Sayın Muhittin Başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. İyi ki varlar.
Kendi seramdaki, bahçemdeki kutuları biriktirerek Ziraat Odası'nın önündeki kutuya attım. Bu birikmiş olduğum puanlarımla da birinci olmuşum. Teşekkür ederim.
Bu projede yer almaktan çok memnunuz. Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Bu projenin devamının gelmesini ve bütün ilçelerde yer almasını diliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.